Sevgili izleyiciler merhaba. Merve Karakaya ile İşin Rengi'ne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Mehmet Patmano. Kendisi doçent doktor. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
Çok teşekkürler. Biraz sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ee, ben genel cerrahi uzmanıyım. Ee, Kayseri'de özel bir hastanede çalışıyorum. Ee, daha çok meme ve tiroid hastalıkları, endokrin hastalıklar üzerine ameliyatlar yapıyorum. Ee, aynı zamanda yine endoskopi, kolonoskopi işlemleri, e, mide balonu gibi zayıflama yöntemlerini de uyguluyoruz.
Harika. Tiroid nodülüyle başlayalım. Nedir, nedir tiroid nodülü?
Tiroid nodülü, e, tiroid bezinin içerisindeki büyümelere verilen halk arasındaki isim aslında. E, tiroid bezinin e, içerisinde gelişen e, iyi huylu, kötü huylu aslında halk arasında hepsine nodül olarak söyleniyor. E, toplumun neredeyse yüzde onunda görülüyor bunlar. Çok sık karşımıza çıkan e, rahatsızlıklar diyelim. E, kadınlarda erkeklere göre birkaç kat daha sık görülmekte.
Evet. Her nodül o zaman kötü huylu olacak diye bir şey yok herhalde, değil mi?
Yok ya, büyük bir çoğunluğu zaten iyi huylu bunların.
Hı hı.
E, genellikle e, kişi de herhangi bir semptom da vermiyorlar. Bunlar çoğu zaman tesadüfen saptanıyorlar küçük nodüller.
Ele mi geliyor acaba?
Yok, çoğu zaman e, rutin kontroller sırasında tesadüfen saptanıyor.
Hı hı.
E, eğer çok büyürse bazen böyle dışarıdan bakıldığında e, şişlik şeklinde kendini gösterebiliyor.
Evet.
Kişi karşısındakiyle konuşurken aa senin boynunda şişlik varmış e, deyip o şekilde farkına varıp gelenler oluyor. Eğer nodüller iki üç santimi geçerse kişiler bunu fark edebiliyorlar ama onun dışında küçük nodülleri genellikle farkına varmıyorlar. Bunlar rutin kontroller esnasında saptanabiliyor.
Evet. Peki az evvel kadınlarda daha sık görülüyor demiştiniz. E, bunun sebebi nedir sizce?
E, tiroid hastalıklarının sebebinde iyot alımındaki bozukluklar, e, genetik faktörler vesaire var ama kadınlarda özellikle fazla görülmesinin sebebini ben de açıkçası net olarak bilmiyorum.
Böyle bilimsel bir açıklama yok herhalde.
Yok, yani hormonal olarak östrojen hormonuyla falan bildiğim bir ilişkisi yok.
Hı hı.
Ee, kadınlarda nodül daha fazla ama erkeklerde daha az görülmesine rağmen kanser sıklığı kadınlara göre daha fazla.
Öyle mi?
Sizin açınızdan o açıdan daha şanslı olabilir.
<laughs> Peki tiroid hastalıkları kendini nasıl gösterir? Semptomları nelerdir?
Tiroid hastalıkları e, nasıl gösterir? Eğer biraz önce konuştuğumuz nodülden girecek olursak, nodüller büyük olmadığı sürece genellikle semptom vermezler. Biraz önce de söylemiştik. Eğer işte üç dört santim büyük olup e, dışarıdan belirgin olabilir. Veya içe doğru büyüyüp nefes borusuna, yemek borusuna baskı yapıp yutma güçlüğü, nefes darlığı gibi şikayetler yapabilirler. Ama asıl tiroid hastalıklarının bize gelişi bunlarla olmaz. Tiroid bezi vücutta e, kendisi küçük ama fonksiyon olarak çok önemli büyük bir organ. E, ürettiği hormon vücudun metabolizmasını düzenlemekte, o tiroid hormonları. E, bunlardaki eğer bozukluk olursa kişi daha çok bu semptomlarla gelir. İşte az çalışması durumunda hipotiroidi dediğimiz e, vücutta yorgunluk, halsizlik, e, ödem, metabolizma yavaşlamasına bağlı vücutta su ve tuz tutulumuna bağlı kilo alımı, e, yine metabolizma yavaşlamasına bağlı yağ dokusu artışına bağlı kilo alımı, saçlarda dökülme, e, ayrıca kabızlık, bu tür şikayetlerle gelebilirler.
Evet.
Tam tersine fazla çalıştığı zaman da hipertiroidi dediğimiz e, metabolizmanın hızlanmasına bağlı çarpıntı, sinirlilik, sıcakta rahatsızlık, terleme, e, ishal, kilo verme, bu tür şikayetler de fazla çalıştığını gösterir.
Terleme belki. Hı hı. Tam zıttı oluyor.
Kişiler daha çok bu şikayetlerle gelip tespit edilir ki çoğu zaman bende nodül var diye gelen hasta sayısı daha az aslında.
Evet, bazen tesadüfen.
Evet.
Ee, peki şöyle sorayım, muayene sırasında ne çeşit görüntüleme yöntemleri kullanıyorsunuz ya da tahlil olarak?
Hastalar bize geldiğinde ilk e, aşamada tabii ki öncelikle fizik muayene yapıyoruz. Hastanın şikayetlerini, hikayesini dinledikten sonra muayenede e, genellikle tecrübeli birinin elinde böyle bir buçuk iki santimlik nodülleri muayenede fark edebiliriz ama böyle bir santimlik nodüller çoğu zaman fark edilmez. E, daha sonra biraz önce işte hormonal bozukluklardan bahsetmiştik. E, T S H dediğimiz bu tiroid hormonlarını üreten beyinden salgılanan hormon, yine T üç, T dört dediğimiz tiroid hormonları, e, ilk başta isteyeceğimiz kan tahlilleri, daha sonrasında da primer ilk görüntüleme yöntemimiz ultrasonografidir. Ultrasonografi ile bize e, bir nodül varsa nodülün büyüklüğünü, nodülün yapısını, çeper düzenini, e, iyi huylu mu, kötü huylu mu bunun şüphesini bize ultrasonografi ile direkt söyleyebilirler. Deneyimli bir radyolog bize bunu söyler.
Evet.
Gerektiği zaman da zaten yine ultrason eşliğinde biyopsi yapılarak adı konulabilir. Eğer e, daha çok tiroid bezinin az çalıştığı değil de hipertiroidi dediğimiz çok çalıştığı durumlarda da sintigrafi vesaire gerekebilir. O da bize sıcak nodül dediğimiz işte fazla çalışan nodülü gösterme açısından değerli.
Hı hı. Ee, peki şöyle soru yöneltmek isterim. Nodüllerin hepsi ameliyat edilebilir mi? Yoksa işte ben bundan rahatsız oldum deyip hasta bunu aldırmak istiyorum. Yani çok küçük ama aldırmak istiyorum deme lüksü var mı hastanın? Öneriyor musunuz?
Şöyle, hangi nodülleri ameliyat ediyoruz? Tabii ki tüm nodülleri ameliyat etmiyoruz. Öyle olsa Toplumun yüzde onunun e, tiroid ameliyatı olması lazım.
Hı hı.
E, hangi nodüller? İyi huylu nodüllerde daha çok bu biraz önce söylediğiniz, ben bundan rahatsız oluyorum, işte kozmetik olarak dışarıdan belirgin olup boyunda bir şekil bozukluğu yaparsa bunlar ameliyat edilebilir.
Evet. Evet. Özellikle bayanlar için.
İşte nodül, takipte olan nodüllerde hızlı büyüme gelişiyorsa onlar yine ameliyat ediyoruz. E, tiroid boyutu, nodülün boyutu dört santimi geçtiği zaman zaten dıştan belirgin olma, olursa yine ameliyat sebebi, bazen de bu içeriden yemek borusuna, nefes borusuna basıp takılma hissi, nefes darlığı yapabilir.
Hı hı.
O zaman ameliyat ediyoruz. Ee, hızlı çalışan nodüllerde de eğer ilaç tedavisiyle kontrol altına alınamıyorsa o zaman ameliyat gerekebilir. Ve tabii ki kanser şüphesi veya kanser varsa o zaman tiroid bezini yine ameliyat etmek gerekir.
Aslında doğru mu anlıyorum? Yani çapıyla doğru orantıda sanıyorum.
İyi huylularda çapıyla orantılı ama bir santimlik bir nodülde de kanser veya şüphesi varsa onu da yine ameliyat etmek gerekir.
Hı hı. Hı, onlarda da olabiliyor yani.
Evet.
Hı hı, anlıyorum. Peki ameliyatta tüm bez alınıyor mu? O e, tiroidle birlikte, nodülle birlikte.
Şöyle e, birkaç ameliyat yöntemi var. E, eğer iyi huylu bir hastalık için ameliyat ediyorsak, sadece tek tarafta nodülü varsa, diğer tarafta nodül yoksa onlara lobektomi dediğimiz sadece tek tarafını almamız yeterli oluyor.
Evet.
Ama e, eğer bir kanser şüphesi var veya diğer tarafta da iyi huylu da olsa nodülleri varsa e, bu, bu türde bezi iki taraflı çıkarmak gerekiyor.
Hı hı.
Eğer iyi huylu bir ameliyat yapıyorsak bir iki gram e, tiroid dokusu ameliyatta bırakılabilir. Ama bir kanser için ameliyat ediyorsak o zaman tiroid bezini tamamen çıkarmamız gerekiyor.
Evet. Peki ne çeşit komplikasyonlarla karşılaşabiliyoruz ameliyat sırasında?
E, tiroid ameliyatlarında e, her ameliyatta olduğu gibi yine kanama, yara yerinde enfeksiyon gibi riskler var ama halk arasında en çok korkulan, kişilerin en çok sorduğu komplikasyonlar ses kısıklığı. Bu tiroid bezinin hemen arkasından e, ses tellerine giden sinirler geçiyor.
Evet.
Bu sinirler ameliyat esnasında ödemlenirse veya yanlışlıkla farkında olmadan kesilirse işte seste kabalaşma, ses kısıklığı, nefes darlığı gibi bazen geçici bazen kalıcı durumlar ortaya çıkabilir. Ayrıca e, burada tam tiroid bezinin arkasında dört tane paratiroid bezi dediğimiz daha ufak, vücudun kalsiyum metabolizmasında önemli bir bez var. Onlar da yine geçici veya kalıcı kanlanmaları bozulabilir. O zaman da işte kişide kalsiyum düşüklüğüne bağlı ellerde yüzde uyuşma gibi şikayetler görülebilir. Ama dediğim gibi halk arasında en çok korkulan, en çok merak edilen ameliyattan sonra sesim çıkacak mı, ses kısıklığı olacak mı?
Hı hı.
Ee, bu da e, Aslında çok başımıza gelen bir şey değil. İnsanlar korkmakta haklılar ama e, evet, özellikle sizin, herkes için önemli ama e, ameliyatta e, daha çok bu cerrahileri yapan kişilerin elinde bu komplikasyon oranları zaten yüzde birden bile az.
Ya ses de çok önemli bir faktör. <laughs> Evet.
Ameliyatta biz e, rutinde zaten siniri görüyoruz. Kesmeden önce bir de ameliyat esnasında e, artık cihaz kullanıyoruz. Sinir monitörü dediğimiz o e, gördüğümüz şeyin sinir olduğunu bir de cihazla teyit ediyoruz.
Hı hı.
Keseceğimiz yapıları o şekilde kesiyoruz. E, dediğim gibi çok deneyimli ellerde bu yüzde birden bile az görülen oranlarda karşımıza çıkıyor.
Peki ameliyat esnasında Mehmet Bey, e, o aldığınız nodülün kötü huylu olup olmadığını az çok anlayabiliyor musunuz cerrah olarak?
Şöyle, öncesinde genellikle zaten e, biyopsi yaptırıp adını koyup ameliyata öyle giriyoruz ama tabii ki e, sert olması e, vesaire bize kanser açısından e, az çok deneyimli birine yol göstermiş oluyor.
Evet. Şüpheliyse. Hı hı. Yol gösteriyor. Hı hı. Peki verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ancak vaktimizin sonuna yaklaşıyoruz. İzleyicimize bir tavsiyeniz ya da mesajınız olur mu?
E, düzenli kontrolleri ihmal etmemeleri gerekiyor. Basit bir görülen kabızlık bile veya ishal, tekrarlayan ishaller bile işte konuştuğumuz tiroid açısından önemli semptomlar olabilir. Ee, sağlıkla kalın.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, renkli kalın. Hoşça kalın.